Pratik Çözümler kanalından herkese merhaba. Bugün sizlere bilgisayardan yazıcıdan çıktı alacağımız sırada OneNote hatası ve PDF olarak kaydet hatasını nasıl çözeceğimizi göstereceğim. Öncelikle yazdırmak için bir tane yeni belge açıyorum. Yeni dedim. Bir tane Word belgesi açıyorum. Word belgem açıldı. Şimdi normalde bu ekranı yazdırmak istiyorum. CTRL P diyebilirsiniz. Ya da şöyle tekrar göstereyim. Dosya dediniz. Burada yazdır var. Buna tıkladınız. Gördüğünüz gibi yazdır dediğiniz zaman yazdırmayacaktır. Burada OneNote var. Bunun sebebi varsayılan yazıcı olarak yazıcınız gözükmüyor demektir. Bunu nasıl ayarlayacağınızı size göstereceğim. Önce kolay yolu göstereyim. Buradaki oka tıklarsanız burada sizin tanımlanan yazıcılarınız gözüküyor. Benim kullanmış olduğum yazıcı Canon. Buna tıklayıp yazdır dediğim zaman yazıcıdan yazdıracaktır. Şu an kablosu bağlı değil. Bir de burada OneNote yerine PDF olarak kaydet de olabilir. O da hiçbir yazıcıyı görmezse yazdırmak istediğiniz belgeyi PDF olarak bilgisayara kaydetmenize yarar. Şimdi yazıcıyı nasıl varsayılan olarak atayacağınızı göstereyim. Hemen başlata denetim masası diyoruz. Geldik. Burada aygıtlar ve yazıcılar var. Bu ekrana gelemediyseniz şu an büyük simgeler var. Buradan küçük simgeler ya da kategori olabilir sizin. Kategoride ise donanım ve sesin içerisinde aygıtlar ve yazıcılar. Buradan buldunuz. Gördüğünüz gibi OneNote ben size göstermek için varsayılan atadım. Normalde kullanmış olduğum yazıcı Canon. Yanlış bir yazıcı varsayılan olduğu için yazdırma hatası aldım. O yüzden asıl yazıcımı sağ tıklıyorum. Varsayılan yazıcı olarak ata dediğim zaman artık çıktılarımı rahatlıkla alabileceğim. Tekrar deniyorum. Yazdır dedim. Gördüğünüz gibi direkt yazdırmak istediğim yazıcı Canon ekranda çıktı. Siz de bu şekilde OneNote hatasını ve PDF olarak kaydet hatasını çözebilirsiniz. Sağlıcakla, hoşça kalın.